TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde daha önce hiç incelemediğimiz tarzda bir ürün inceleyeceğiz.
Evet.
TP-Link'ten CPE 510.
Evet. Murat, aslında şimdi daha önce incelediğimiz benzer ürünler var.
Da.
Ama bunun bir sürü kendine özgü yanı var.
Evet.
Şimdi bu bir erişim noktası.
Hı hı.
Fakat niye böyle? <laughs> Bu dış mekan için yapılmış bir erişim noktası. Bu bahçede, bağda, bahçede, deniz kıyısında durması için yapılmış bir erişim noktası. O yüzden kendine özgü özellikleri var. Şimdi ürüne geçmeden önce ürünün mesela güç kaynağından başlayacağım. Çünkü bu da özel bir şey. Şimdi biz bir sürü ağ ürünü inceledik ama hiç çalışması için gereken elektriği de Ethernet kablosu üzerinden karşılayan bir ürün incelememiştik. Böyle ürünler var. Power over Ethernet, PoE deniyor.
Doğru.
Bu öyle bir ürün. Şimdi bak, adaptörü bu.
Hı hı.
Görüyorsun. Bu tarafında bir farklılık yok.
Yok.
Elektrik kablosu. Şimdi burada bir Ethernet, iki tane Ethernet bağlantısı görüyorsun. Şimdi buraya, şimdi bu bir modem değil.
Değil.
Kendi başına internet bağlantısını getirebilecek bir şey değil. Senin bir modemin var ya da işte router'lı falan bir şeyin var diyelim.
Tamam.
Oradan interneti Ethernet kablosuyla alıyorsun.
Tamam.
Buradaki girişe giriyorsun.
Oldu.
Diğer tarafa ise yine Ethernet kablosuyla, bunun tabii dış mekan için üretildiği için her şeyi korumalı.
Tamam.
Bağlantıları da kapaklı. Buradan bağlıyorsun giriş kısmına. Şimdi bu adaptör şunu yapıyor. Hem elektriği alıyor ama power line gibi de değil. Daha basit bir şekilde Ethernet kablosunda bir sürü kablocuk var ya içinde, hat var ya, onların bazılarını elektrik için kullanıyor.
Hı. Tamam.
Şimdi buradan elektrikle ağı karıştırıyor bu adaptör. Sadece adaptör değil. Bir taraftan senin Ethernet bağlantından hani interneti alıyor. Elektriği de buradan alıyor. Şurada PoE işaretli olan taraftan hem elektrik veriyor hem iletişim veriyor. Sen de o kabloyu buna giriyorsun. Buraya tek bir kablo çekmiş oluyorsun ama hem ağ bağlantısını hem elektriği sunmuş oluyorsun. Şimdi bu ne için önemli? Bir kere tek kabloyla, çünkü dedik ya dış mekan. Belki yerden de hat geçireceksin, onun içinden o kabloyu geçireceksin falan.
Belki de.
Daha az kabloyla uğraşmak istersin. Bir de daha çok kablo olduğu zaman bir şeylerin ters gitme olasılığı artıyor.
Artıyor.
Burada tek kabloyla işi hallediyorsun. Hatta bak şöyle bir özellik de yapmışlar. Bu arada bununla, bu adaptörle dış mekandaki cihaz arasındaki bağlantı 60 metreye kadar uzayabiliyor.
Bak buraya reset düğmesi koymuş. Bu reset düğmesi bunu resetliyor.
Hı hı. Hı.
Çünkü bunu belki binanın üzerindeki direğe takacaksın.
Ulaşamayacaksın. Doğru. Çok akıllıca.
Her zaman ulaşamayacağın için bunun resetini buraya koymuşlar.
Hmm. Çok iyi.
Tabii ayrıca yazılımda erişiyorsun falan, o ayrı.
Ya tabii.
Bu şey durum, hani yazılımda da erişemedin, bir şeyler kontrolden çıktı.
Erişemediğin zaman. Ters gitti. Hmm.
Donanımdan reset, adaptörden yapıyorsun, bu resetleniyor.
Güzel.
İşte onun dışında Murat, dedik ya dış mekana konacak diye. İşte alttaki bağlantıları kapaklı. Şurada hemen dikkatini çekmiştir, toprak var.
Hı.
Çünkü bunun işte statik elektrik, yıldırım koruması falan var. Dış mekanda olduğu için kuru yerlerde, kuru mekanlarda statik elektrik birikebilir. İşte toprakla onu toprağa ileteceksin, korumaya alacaksın.
Hallediyorsun.
Yağmura, kara tahmin edeceğin üzere dayanıklı.
Dayanıklı.
Hatta onun ben sana verilerini de vereyim. Eksi 30 derece artı 70 derece. Türkiye şartlarında çalışır.
Rahat. Hı. Hı hı.
Eksi 30 artı 70 derece. IPX5 su geçirmezlik sertifikasyonuna sahip. Artık bu biliyorsun telefonlar sayesinde bu sertifikalar hayatımıza girmeye başladı. Burada IPX5 diye bir
Hı.
değer görüyoruz. Şimdi Murat, bu kutunun içinde ne var? Bu kutunun içinde Qualcomm'un Snapdragon serisinden tanıdığımız Qualcomm'un aslında biliyorsun onların bir de Atheros diye ağ yongaları var.
Hı. Hı hı. Evet.
Bu Atheros serisinin iş kategorisindeki bir telsiz sistemi var. Bunun içinde 2'ye 2 anten sistemi var. 13 desibel. Bizim evlerimizdeki sıradan routerlarda biliyorsun 2 desibel, 3 desibel, 5 desibel antenler var. Bu 13.
Heh, işte tam o noktada şunu soracağım Levent abi. Şimdi ya bizim evde router çekmiyor. Her yerde salondan bağlanamıyorum.
Evet.
Bunu alayım çözülsün.
Şimdi öyle de yapan arkadaşlar varmış da yok, çok doğru değil. Çünkü şöyle örnek vereyim. Şimdi senin benim evimdeki ev için bir router, ya ev için ya da ofis için router'ın çıkış gücü, anteninin sinyal gücü 100 watt, 120 watt falan.
Hı.
Bununki 500 miliwatt.
Miliwatt.
100 miliwatt, 120 miliwatt falan. Bununki 500 miliwatt. Şimdi bunu eve takmak çok doğru bir şey değil.
Evet.
Ha, ama takarsan çalışır mı? Çalışır. Ama bu ev için değil. Fiyatı da sonuçta ona göre.
Tabii ona göre.
Bunun özelliği şu. Bunun çıkış gücü ona göre, hassasiyeti ona göre ve bu sonuçta ne sağlıyor?
Bunu bir tane bunun aynısından karşısına geçirip birbirini görecek şekilde konumlandırırsan 15 kilometreye kadar iletişim sağlıyor.
O.
Bu ne demek? Şimdi bize gelen okuyucu mesajlarında görürsün işte karşı sitedeki arkadaşımla birlikte interneti kullanmak istiyorum. Olmuyor. Olmaz. Normal router'la falan olmaz. İşte bu ama birbirlerini araya bina girdi mi olmaz.
Hmm.
Birbirlerini görmeleri lazım.
Görecekler.
O yüzden zaten birazdan yine geleceğiz. Direğe monte edilecek şekilde tasarlanmış.
Hmm.
Çünkü bu binanın üstüne koyacaksın, onu da koyacaksın. Yani fabrikayla fabrikanın merkez ofisi arasında bağlantı gibi.
Gibi.
Karşılıklı koyacaksın ve bir de şu var. Bizim evlerimizdeki routerlar, access point'lerin falan antenleri genelde omnidirectional deniyor. Yani küresel, her yönden sinyal alıyor, her yöne sinyal yolluyor.
Küresel.
Bu yönlü.
Hmm.
O bundan bir tane daha alıp karşı karşıya işte fabrika ile merkez ofisini birbirine bağladık ya. Bunu çok ince ayar yapmak gerekiyor. Sana yazılımı zaten sinyal gücünü falan gösteriyor. Oradan bilgisayara bağlayıp kontrol edeceksin. Güzelce ayarlayacaksın. Dediğim gibi ideal kurulumu direğe kurulum.
O zaman bunu sabitlediğin direği de çok sağlam yapman lazım ki rüzgarda dönüp bozmasın bizim.
Artık işte dış mekanın şartlarına maruz kalacak.
Yani evet.
Bunun üzerine kar yağacak, yağmur yağacak.
Kar yağacak.
Her şeyi ona göre düşünmen lazım. Şimdi Murat, bunun çeşitli kullanımı, şimdi dedim ya karşılıklı konuşacaklar.
Hı.
Oradan anlamışsındır. Bu şimdi bir tane router'ımız var.
Tamam.
Getirdik. Bağlantıyı yaptık. Bunu dışarıya sinyal verir hale getirdik.
Koyduk.
Karşıya da bunu aynı cihazı alıcı olarak şekillendiriyoruz.
Hem tabii.
Hatta hani ucunu normal laptopuna bağlarsın. 10 kilometre ötedeki merkez ofisten gelen sinyalle bunu konuşturursun. Bunun dışında hani repeater olarak çalışabiliyor. Şu şekilde çalışabiliyor. Şimdi Türkiye'de de bir yerde deneniyor. Wi-Fi olarak çalışan ISP'ler var. Adam internet servis sağlayıcı ama Wi-Fi üzerinden yapıyor.
Hı.
Onun işte sen bununla alıcısı abone oluyorsun. Alıcı olarak da bunu balkonuna koyuyorsun.
Güzel. Tamam.
Çünkü evden çekmesi zor. Balkona koyuyorsun. Sonra buradan aldın zaten artık eve gel, evde kendi router'ına bağla, çalış.
Evet, doğru.
Alıcı olarak şekillendirebiliyorsun. Bunun kullanımı dediğim gibi ya da şu işe yarıyor. Yazın genelde bize bu sorular gelir işte. Yazlıkta plaja vereceksin.
Hı. Otelsin belki.
Otelsin, havuz başına Wi-Fi yaymak gerekiyor. Şimdi normal router'la falan da yaparsın da işte tam olmaz.
Sinyal zayıf oluyor.
Yağmur yağdığında cihazı kaçırmaya çalışırsın.
Hı.
Üzerini metalle kapasan sinyal çıkmaz. Başka türlü yapsan <laughs> cihazı götürürler.
Hı.
<laughs> Bunu işte havuz başına Wi-Fi yayacaksan bunu access point olarak konfigüre edeceksin.
<laughs>
Bu havuz başında bir direkte duracak. Herkes bilgisayarından buna bağlanacak. Ya da şöyle işte siteye internet getirdin. Bir sürü bundan alıcı olarak hani her bloğa bir tane koydun. Bir yerden internet geliyor. Bu bir tane tek başına kendi 5 tane kardeşiyle konuşup her bloğa internet getirebiliyor. Kullanımı böyle. Yani daha çok böyle altyapı bağlantıları ve kilit kelime dış mekan.
Hı. Evet. Peki şimdi hep şey birazcık böyle kurumsal örnekler verdik.
Evet.
Kurulması da bu kadar kurumsal, yani daha doğrusu ileri seviye bilgi gerektiriyor mu?
Değil. Yok Murat, bu aslında hani daha önce biz TP-Link'in bir sürü access point'ini falan inceledik.
Hı.
Onlardan çok farklı değil kurulması.
Değildi.
Ha tamam, o dedim ya 15 kilometreden konuşturacaksan tabii ki o sen 15 kilometreyi düşün. Bunu 1 milimetre çevirdiğinde o 15 kilometrede ne kadar kayar?
Ya. Nasıl bir sapma? Hı.
Trigonometrisi iyi olan arkadaşlar hesaplarlar şimdi. O yüzden tamam, o kısmında dikkat etmen lazım. Bunun da bir uzmanlığı var ama hani konfigürasyon olarak bizim daha önce incelediğimiz ne bileyim işte TP-Link'in 702 diye bir basit alıcısı var.
Hı. Hı.
Ondan falan çok farklı değil.
Hı.
Bir özelliği var. Sadece 5 GHz.
Hı.
Biz şimdiye kadar hep sadece 2.4 GHz olan ürünleri gördük.
Gördük.
2.4 ve 5 GHz olan dual band ürünleri gördük.
Onu da gördük.
Bu ilginçtir. Sadece 5 GHz. 802.11 A ve N standartlarını destekliyor.
Hı.
Sadece 5 GHz olduğu için 300 megabit bağlantı sağlayabiliyor. Ama söyleyelim sadece 5 GHz çünkü bazı cihazlarda hala 5 GHz yok.
Yok.
İşte ama onu şey düşüneceksin. Dediğim gibi bunu aktarım için kullanıyorsan zaten karşıda da bunun bir tane aynısı olacak.
O zaman sorun yok. Tabii.
O 5 GHz'de aktarsın. Sen sonra bunun arkasına da bir ofis tipi, ev tipi router koyarsın. Evine dual band yayarsın ya da 802.11 AC bir cihaz koyarsın.
O yayacak zaten. Yes. Doğru.
Özelliği bu. Murat, şimdi aslında bu cihaz çok fazla hani bizim izleyicilerimizin çıkıp da satın alacakları, kuracakları falan bir cihaz değil ama bunların da bilinmesi için şimdi bu Power over Ethernet ilk kez görüyoruz işte.
Hı.
Bunların da anlatılması için biz özellikle TeknoSeyir'e konuk etmek istedik. İş yerlerinde dediğim gibi şantiye türü yerlerde, fabrika türü yerlerde, şimdi fabrikanın Bir şey olur. Fabrika kısmı olur. Bir de ofis kısmı olur.
Evet.
Ayrı binalarsa birbirleriyle bununla konuşacaklar. Ya da işte ne bileyim biz bunu mekanımız nedeniyle deneyemedik. Aslında biz de bir hani böyle karşı binada falan bir arkadaşımız olsaydı takacaktık ama denk gelmedi.
Abi <laughs> iki sorun var. Birincisi bundan bir tane var. Artık bizim önümüz boşluk. Yani bina yok. Hani karşıda bir arkadaş o yüzden olamıyor.
İşte bir olabilseydi biz bunu çalıştırıp da gösterecektik.
Evet.
Dediğim gibi bağlantısı gördüğün gibi direğe bağlanacak şekilde yapılmış ama ilginçtir ki hani kelepçelerle bağlıyorsun.
Hı. Kelepçe.
Dolayısıyla hani her yere bağlayabilirsin.
Doğru.
Aslında zaten hani şöyle bir yapısı var. Bunu bir şekilde sabitle de nasıl sabitlersen sabitle.
Nasıl olursa olsun.
Yalnız işte hava şartlarından etkilenmemesi için bağlantıları altta. Şu kapağını kapatacaksın.
Hı.
Toprak hattı önemli.
Doğru.
Çünkü statik elektrik birikebilir. Hatta hani yıldırıma karşı koruması var. Ve mesela işte şimdi şu kapağı kapatacaksın. Şurada bak Ethernet kablosunun geçeceği bir yer ayarlanmış falan.
Hı. Var.
Onlara dikkat edersen sağlıklı bir bağlantı olur. Hatta Murat, bunun tam bir sağlıklı kurulumunu yapmak için şimdi Ethernet kablosunu biliyorsun, 8 tane içinde kablocuk var diyelim. İnce kablo var. Çiftli çiftli birbirlerine sarılı falan.
Hı.
Onun bir de dış mekanda kullanmak için toprak hatlısı var.
Hı.
Buna işte o toprak hatlıyı kullanıyorsun ki tamamıyla güvenli olsun diye.
Tamam.
Bunlar da işte normalde evde kullanırken dikkat etmediğin detaylar.
Peki abi bunun maliyetini konuşalım biraz da.
Murat, bu cihazın CPE 510.
Evet.
Bu cihazın fiyatı işte 100 dolar artı KDV civarında. Yani 250 Türk liraya, KDV dahil 250 liraya, 260 liraya piyasada bulunuyor.
250 diyelim. Hı.
Tekrar dediğim gibi hatırlatayım. 802.11 A ve N. Genelde A, B, G, N hepsi desteklenir ya. Yok, bu A ve N destekliyor.
Yalnız Levent abi şimdi sen kurumsal örnekler verdin ama ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Biz Powerline incelediğimiz zaman gelen soruların yarısı şeyden geliyor. Üst kattan çeker mi? Şimdi bizde bir interneti yayma merakı var. <laughs>
Var. Çünkü bazı kişiler satıyor da.
Satan da var, doğru.
İnternet bağlantısını komşularına satan da var.
Evet ve 250 lira bu iş için hani engelleyici bir faktör değil, ben sana söyleyeyim.
Şimdi evimize ya da ofisimize koyduğumuz iyi bir router 500 lira, 600 lira rahatlıkla veriyoruz.
Yani
250 lira tabii onların yanında bir şey değil ama bu ev için değil. Yani şimdi şu var.
Wi-Fi sinyallerinin kanser yaptığına dair bir kesin bir araştırma sonucu yok.
Yok.
Fakat normalin 5 katı sinyali de evin içine yaymanın alemi yok.
Alemi yok.
Artı şunu da söyleyeyim. Bu yönlü olduğu için bunun açısını dokümantasyonunda TP-Link belirtmiş. Dikeyde ve yatayda bir açısı var.
Hmm. Açısı var.
Şimdi evde yakın mesafede çok işe yaramayabilir.
Evet.
Yakın mesafede bunun, yani şimdi mesela dedik ya havuza vereceksin.
Hı.
İşte bunu uzak bir yere koyacaksın birazcık.
Tabii ki.
O 45 derece zannedersem yataydaki açısı. Onu hesaplayacaksın. O açılarak bütün havuzu kaplayacak şekilde.
Tabii.
Bunun dibine gidersen yanında, şurada durursan belki de iletişemeyebilirsin.
Kör nokta olur. Doğru.
O yüzden bunu alıp eve takmaya sen <laughs> ısrar ediyorsun ama bu eve takmak için bir şey değil ve sağlık olarak da ne kadar doğru bilinmiyor.
Yok yok. Benim kafamdaki tabii. Kafamdaki senaryo daha çok mahalle içinde <laughs> insanların karşılıklı oturduğu yerlerde interneti yaymak.
Şimdi şöyle binalar falan çok etkiler.
Hmm.
Bir de 5 GHz sinyal. 5 GHz daha kısa menzilli değil ama engellerden, yani duvardır, işte dışarıda ağaçtır falan, tabeladır, daha çok etkileniyor 2.4'e göre.
Hmm. Hmm. Bu çatıya takılacak abi takılırsa.
Bu öyle. Öyle ya da işte parkta birbirini görmesi lazım. Tam verim alması için birbirini görmesi lazım.
Hmm.
Ya da dedik ya access point olarak konumlandırdın restoranın bahçesine. İşte bir köşeye biraz yüksekçe bir yere açısını falan ayarlayarak koyacaksın.
Açıda vereceksin. Hmm.
Bu herkesi görecek.
Evet.
O şekilde verim alırsın. Kullanım şekli öyle şey olmaz. Restoranın mutfağına koyup da bahçeye çeksin dedi mi bu bile çekmez.
Evet.
Yani 500 miliwatt gücüne rağmen, hassas antenlerine, güçlü antenlerine rağmen bu bile çekmez. O değil çünkü kullanımı.
Valla Levent abi bu cihazın ne yapabildiği ve yapamadığını bence süper net bir şekilde <laughs> anlattık.
Öyle, öyle.
Ona göre alsınlar.
Böyle bir cihaz şimdiye kadar konuk etmemiştik.
Hı.
Sık sık karşımıza çıkacak bir şey değil.
Evet.
O yüzden yer verelim istedik. Özellikle de işte yazın kumsala nasıl internet götürürüm diyenler, ya ev tipi, ofis tipi bir router'ı alıp götürmek, ya yaparsın tabii ama hem fazla verim alamayacaksın, hem rutubetten etkilenecek, güneşten etkilenecek.
Doğru. Hı. Kumdan etkilenecek.
Yani sonuçta eksi 30 derece artı 70 derece diyoruz işte.
Evet.
Bunun üzerine kar yağdığında dert etmeyeceksin.
Evet.
Yani işi o çünkü, çalışsın diyeceksin. Ama evine aldığın o 600 liralık router'a kar yağdı mı?
<laughs> O kar sana yağıyor.
<laughs> O kar sana yağıyor, evet.
<laughs>
Evet.
Murat, böyle çok detayına girmedim. Mesela TP-Link şey yapmış. Bu dedim ya 15 kilometreden konuşacaklar.
Hı.
Orada tabii 802.11n ile konuşmuyor.
Hı.
Ayrı bir iletişim standardı geliştirmişler.
Anladım.
Onun üzerinden konuşuyor falan. Onlar daha çok bunu hayata geçirecek meraklıların uğraşacağı şeyler. Çok da kafa karıştırmayalım. Biz buna bağlanacak, laptopundan, tabletinden bağlanacak adam 802.11a ya da N 5 GHz üzerinden bağlanacak.
Peki Levent abi, en önemli konularına değindik.
Evet.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.